Karpuzları patlatarak beni etkileyeceğini falan mı düşündün?
Seni etkilemem gerektiğini düşünmedim hiç. Sen gel buraya gel, gel. Gel de bir görelim seni. Al. Al al. Bak. Şu daldaki karpuz.
<laughs>
Hadi. <clears throat>
Hmm.
Öğren bunları kızım, öğren. Dolu silahla boş silah hiçbir olur mu? Bin tane yalanın içinde yaşıyoruz. Tonga'ya gelme.
Allah Allah. Ne kadar eğlendin ya yine. <laughs> Sen bir dur bakayım. Dön arkanı.
Efendim?
Dön arkanı dön. Arkanı dön.
Allah Allah. <laughs>
Ha.
Neyin peşindesin kıvırcık?
Sen dön arkanı. Bir sus.
Kebapları yaktın kebapları.
Al.
Ee?
Kaç tane var içinde çok bilmiş?
Bunun mu?
Ha.
İki tane var. <clears throat> Ah.
Ruh hastası.
Boşmuş.
Manyak mısın sen?